Düşman ses yankılanıyor, bütün vicdanları titreten Müslüman
Saadet ve selamet. Ramazanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Adana'mız hala çok büyük risk altında. 2,5 milyonluk bu şehir depreme henüz hazırlıklı değil maalesef. Değerli arkadaşlar, biz Adana'yı kaderine terk etmeyeceğiz. Adana'yı Türkiye'nin değil, dünyanın parlayan şehir yapmayı hep beraber başaracağız inşallah. Biraz önce gelmeden haberlere baktım. İsrail açıklama yapmış. Bugün teslim etmesi gereken 600 tane Filistinli esiri teslim etmeyeceğini ifade etmiş. Ne acı ki Trump da Netanyahu da tahriklerine devam ediyorlar. Biz bu pervasızlıklarını 40 parçaya bölüp yumuşak lokma haline getirmeye çalıştıkları İslam dünyasından aldıklarını çok iyi biliyoruz. Gelinen noktada bizim bir teklifimiz var arkadaşlar. Gazze, Gazzelilerindir. Bunu kabul etmemiz gerekir. Gazze'lilerin yanında İslam dünyası olarak durmak zorundayız. Bu sebeple buradan İslam dünyasına çağrıda bulunmak istiyorum. Gazze'yi imar edecek olan ülkeler İslam ülkeleri olmalıdır. Ve İnşallah gençler. Gazze'nin güvenliğini sağlamak için derhal İslam ülkelerinin içinde bulunduğu Gazze Barış Gücü'nü kurmamız gerekir. Başka bir çaresi yok bu işin. İsrail ancak güçten anlar. Bu barış gücünde başta soykırım davasını açan, şu anda yaptırımla tehdit edilen Güney Afrika Cumhuriyeti olmak üzere soykırım ve işgal karşıtı tüm ülkeler bulunmalıdır. Evet, yıl 20 Şubat 1997. Türkiye tarafından El Halil'e, Gazze'nin El Halil bölgesine askeri personel göndermesi hususunda hükümetin yetkili kılınması için anayasanın 92 maddesine göre izin verilmiştir diyor. Ne demek? Biz bunu yapmışız zaten. Başbakan olduğumuz dönemde dönemin Başbakanı Erbakan hocamız Bakanlar Kurulu'nda diyor ki İsrail güçten anlar. Bizim askerimiz Filistin'de olmak zorunda. Aksi takdirde İsrail zulmüne devam edecek diyor. O gün Bakanlar Kurulu'nda bir iki ufak itirazdan sonra herkes ikna oluyor. Bakanlar Kurulu'nun tamamının kararıyla konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiliyor. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan oylamada o dönem mecliste bulunan partilerin hepsi Bakın oy çokluğu edemiyorum. Oy birliğiyle El Halil'e asker gönderme kararını çıkartmışız biz. Bizim 5G'mizde ne var? Yeni nesil siyasetle Türkiye gerçek 5G'yi görecek. Birincisi güler yüz. İnsanları dinleyen, anlayan bir siyaseti Türkiye'ye hakim kılacağız. İkincisi güven. Sözüne sadık, halkın yanında duran bir siyaseti Türkiye'ye hakim kılacağız. Üçüncüsü gayret, laf değil, iş üreten bir siyaseti Türkiye'ye hakim kılacağız. Dördüncüsü gelişim, geleceği planlayan, ülkeyi ileriye taşıyan bir siyaseti Türkiye'ye hakim kılacağız. Beşincisi gerçeklilik, sorunları saklamayan, çözüm üreten bir siyaseti Türkiye'ye hakim kılacağız. Türkiye bundan sonra iktidarın 5G'sine muhtaç olmayacağız inşallah.
Bizi bekler. Haydi kalk, tarih bizi bekler. Seninle biz tırnağız.